Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Minecraft 8. bölümü çekiyorum arkadaşlar. Minecraft 8. bölümü çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ya bir şey diyeceğim sizlere. Yeni bir ev yaptım böyle. Ama ben başka bir köydeyim arkadaşlar. Bakın. Yani önceki evimizde değilim. Yani yeni bir ev yaptım buraya. Orada yaşıyorum arkadaşlar. Maalesef yeni evimizi yaptık. Şu şekilde arkadaşlar. Bir inebilirsem. Tamam. Gördüğünüz gibi sandığımız falan bomboş. Şu şekilde bir yeni ev yaptık arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani çok da abartmadık. Böyle bir ev yaptık arkadaşlar. Hile yaptığım için özür dilerim arkadaşlar sizden. Şöyle bir yol çektirdim buraya arkadaşlar. Bakın. Yol çektirdim ben buraya. Şuradan şöyle geliyor. Buradan böyle geliyor, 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 geliyor. Şuradan köyün oradan birleşip gidiyor arkadaşlar. Ben de mesela bu köyden takas yaptım. <coughs> Bu köylülerden takas yaptım arkadaşlar belki de. Sonra buradan geliyorsunuz böyle. Buradan böyle geliyorsunuz ve buradan böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yeni bir ev yaptık arkadaşlar. Bu şekilde yani. Şöyle bir pencere desenimiz var. Burada bir tane pencere. Burada böyle bir tane penceremiz var. Burada da böyle bir penceremiz var. Burada da öyle. Arkasını bu şekilde yani. Böyle ağaçlık yerler var. Yani ağaç toplamak istersek buradan topluyoruz falan filan. Yani evin arkası orman arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar bir de ne yaptık bir de? Tabii ki de onları da unutmadık arkadaşlar. Yanımızda değil şu anda. Evet. Evet. Mezar mezar.
Evet, Cabbar ve Zeus arkadaşlar. Bunlar da yeni bir böyle mezar yaptım arkadaşlar. Şu şekilde falan filan şöyle. Böyle bir mezar yaptım arkadaşlar. Keşke yanımızda olsalardı. Ama yanımızda şu anda değiller arkadaşlar. Yani buraya bir hayvan ya da bir köpek giremez. Çünkü burada kapı var arkadaşlar. Burada da şöyle şeyler var. Yani hiçbir şey giremez arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Ve burada bir tane denizimiz var. Bu arada ben yeni yerimiz olduğu için tanıtıyorum burayı. Zaten önceki yerimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle burada köylerimiz var. Burada kendi evimiz var. Şurada Zeus ve Cabbar'ın evi, mezarı var. Şurada şöyle su gibi bir yer var. Çukur. Buradan da böyle işte arkadaşlar. Bunlar ne? Ha, topla topla. Arkadaşlar bunlar bizim işimizi çok görecek. Başka var mı? Yok. Bunlar neymiş? Ham bakırdan. Ham bakır arkadaşlar. Bunları hemen alalım. Sandığımıza koyuyoruz tabii ki de. Bu şekilde arkadaşlar, yerler halı. Böyle iki kişilik yatağımız var. Çalışma masası. Sandık. Burada fırınlarımız var. Böyle üst üste dizdim arkadaşlar. Toplam 1, 2, 3, 4. 4 tane fırınımız var arkadaşlar. Bu şekilde bir fırınımız oluyor arkadaşlar. Maden kazalım mı arkadaşlar? Maden şöyle. Kazak mı? Haydi kazalım. Sizin için kazalım. Hem taş toplamış oluruz. Bunları toplayacağız bu şekilde. Sonra bunlarla ne yapacağız? Bunlarla vallahi ne yapak ki?
Bu arada şundan yapıyorlarmış arkadaşlar. Taş yapma pratiği yapıyorlarmış. Ondan da hemen lavla suyu koyuyorsun. Taş oluyor ya. Onu da kırıyorsun. Ondan yapmayın arkadaşlar. Boşu boşuna lav bulup su bulmaya uğraşmayın. Lavı şimdi nerede bulacaksınız diye. Falan filan. Yerlerden kazabilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır. Bu şekilde bir ev yaptık arkadaşlar. Yani bu şekilde bir ev yani. Şimdi buraya şey yapacağız ya. Maden. Burası bizim taş toplama yerimiz olsun arkadaşlar. Buraya bir <clears throat> ad verdim. 64 tane taşımız olmuş arkadaşlar. Ne çabuk oldu. Evet. Tamam. Tamam o zaman arkadaşlar. Burası böyle <coughs> kalsın. Ya arkadaşlar sesimde bir gariplik var. Herhalde hasta olacağım. Bana geçmiş olsun dileklerinizi dilemenizi bekliyorum arkadaşlar. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Lan gece olmuş. Ama kapı da açık. Gece olmuş arkadaşlar. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Ben hiç bilmiyordum ki. Ama neyse, ben bunların işini bitiririm. Gelsinler onlar bakayım. Gelin lan. Siz kimin işini bitiriyorsunuz? Ha? Sen kimin işini bitiriyorsun? Gel lan buraya. Lan. Birazcık da ok yiyelim kardeşim. Ben seni öldürürüm. Çabuk geri çekil. Creeper geldi arkadaşlar.
Yanıyorum, yanıyorum, su veremiyorum.
Anne sus sus. Evet arkadaşlar, Creeper'lar falan geldi.
Hı. Arkadaşlar bunlar gelemez ki buraya falan. <laughs> Nasıl oldu ama? Evet. Arkadaşlar bunlar gelemez ki buraya falan. Çünkü buranın hemen uyuyalım ya. Yatak çok uzakta. Uyuyalım arkadaşlar. Ve gündüz olsun. Şu canavarların işi bitsin. Ne oldu lan? Böyle işiniz biter işte. Gel gel. Sen az önce <laughs> oraya düştü. Sen az önce niye şey yapıyordun lan? Gel buraya gel. Böyle ölürsün işte. Buradan gidin demiştim, yoksa burası karışacak. Ha, Creeper'a bak ya. Burada bekliyor işte. Gel gel. Gel patla bakayım. Patla, benim kalkanım var. Barut aldık arkadaşlar. Bunlarla TNT yapabiliriz diyecektim. Canım gitti ya. Arkadaşlar şu köyde şey var mı? Demirci. Demirciyi bir arayalım. Bakalım. Demirciyle şey yapacağız biz. Aa, takasçı. Gel gel. Yürü git lan. Yürü git. Lan sen kime tükürüyorsun lan? Lan ne tükürüyorsun lan bana? Kime tükürüyorsun lan sen? Hı? Lan. Kime tükürüyorsun oğlum sen? Bir de pu yapıyor. Aa, çam. Alak mı? Bizim eve takarız. <laughs> Ya burada demirci yok mu ya? Sandık arıyorum da. Bu ne lan? Bizi keser mi? Nasıl kesici ya bize? Aa, kedi. Boş ver. Aa, kediyi besleyek mi arkadaşlar? Kedimiz olur. Köpeklerimiz oldu. Kedimiz olur o zaman. Tamam. Ama benim balık bulmam lazım. Balık var mı? Balık. Balık da yok ki. Ya kedimiz de olmasın ya.
Neyse ki. O ne? Arkadaşlar bir dakika. Annemin telefonu çalıyor da. Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş bulunuyorum. Golem var arkadaşlar, bakın. Ben o golemin işini bitirmez miyim? Bak bak bak. Geliyor işte. Ya gelip bir şey yapamıyorsun ki bana. Lan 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 geliyor. Lan geliyor. Çabuk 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 geç. Ne oldu? Gelemiyorsun değil mi? Arkadaşlar çok açım ya. Gelemem ki sen buraya. Geliyor ya. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Çok açım. Açlığımı gidermem lazım. Gel lan. Gelemem ki sen buraya. Evimi kaybettim ya. Ver şunu hele. Lan lan lan, bismillah bismillah bismillah. Lan nasıl geliyor? Arkadaşlar evimizi kaybedeceğiz ya şimdi. Koş koş koş, çabuk gel. Çabuk koş çabuk koş çabuk. Lan çabuk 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 çabuk. Orada kaldı ki. Ha ha ha. Orada kaldı. Ya arkadaşlar. Ben bu golemi öldürmem lazım. Geliyor lan. Gelemem ki sen buraya. Ha. Gel lan hadi. Adamsan gel. Adamsan gel. Ha. Hani gelebiliyordun? Hı? Vur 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 vur. <laughs> Arkadaşlar çabuk ya. Benim et yemem lazım. Ya doyurmadı ki. Git lan buradan. Git lan. Git git. Aha.
<laughs> Ben işte böyle kötü bir insanım arkadaşlar. Bitti mi? <laughs> Ay. Gel lan buraya, sen ne geziyorsun burada? Ha? Çürü git. Tamam. Evet, çok iyi arkadaşlar. Dama çıkak birazcık ya. Böyle bir manzaramız var arkadaşlar. Şu şekilde. Birazcık odun kıralım bari. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Sesimi kapatmıştım. Onun için geciktim. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım? Ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar.
Ben ne yapacağımı biliyorum bu odunlarla. Evimle alakalı bir şey yapacağım. Tabii ki arkadaşlar siz orayı görmeyeceksiniz. Tabii ki siz orayı görmeyeceksiniz. Ben yaptıktan sonra göstereceğim. Yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şöyle bir yer yaptım. Buraları da kapatmaya uğraşıyordum. Arkadaşlar şuraları falan kapatmaya uğraşıyordum. Böyle bir yer yaptık arkadaşlar. Buradaki toprakları nereden aldın? Hani hiçbir yer kazılmıyor, kazılmadı diyorsanız yanılıyorsunuz. <laughs> Toprağı tabii ki de buradan aldım arkadaşlar. Şöyle. Toprağı buradan aldım arkadaşlar. Tamam. Evet, tamam. <clears throat> Evimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bu şekilde bir yer yaptık. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video kaç like? Eğer bu video 5 like geçerse böyle videolar Minecraft'ın 9. bölümü gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bye bye. Yarın muhtemelen 9. bölümü gelir. Neyse. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olun.